Evet, gün ortasında pandemiyi konuşmayı sürdürüyoruz. Biraz da sürdüreceğiz gibi görünüyor. Dünya çapında çünkü hastalık görülenlerin sayısı neredeyse 400 bine yaklaşmış durumda. Bugün baktığım son rakam 380 bine aştığı yönündeydi. 16 binin üzerinde can kayıpları var ama bir yandan tabii ki bu hastalığı hiç hastalanmadan ayaküstü geçirenlerin olduğunu biliyoruz. Yüz binlerce hatta sayıda. O yüzden biraz daha şu virüsü tanımaya dair konuklarımızı almayı, bu virüsü konuşmayı sürdüreceğiz. Tabii bir yandan da çünkü bilim insanları hem gerek teşhis konusunda hem gerek tedavi konusunda harıl harıl çalışıyorlar. Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Çin'den getirtilen bir ilacın bu hastalığın tedavisini 4 güne indirdiğini açıkladı. Bunlar çok son derece önemli gelişmeler. Ama her şeye rağmen %100 değil ama %100'e yakın sonuç veren bir şey var ki elimizde, o da teşhis ve tanı kitleri. Bilmiyorum doğru mu söyleyeceğim. Yanılıyorsam düzeltecek çok kıymetli bir hocamız var. Yani testlerden bahsediyoruz, test kitlerinden bahsediyoruz. Tabii test kitlerinin son derece önemi var. Hoş geldiniz hocam diyeyim bu arada. Merhabalar, sizi de seçti çünkü kamera.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
RTA Laboratuvarları A1 Yaşam Bilim Genel Müdürü aynı zamanda Onur Bilenoğlu.
Evet.
Medyaya yansıdı yaptığınız başarı, ortaya koyduğunuz başarı. Anladığımız kadarıyla salgın başladı. Siz çok hızlı, hatta belki bugüne kadar yaptığınız çalışmaların çok üzerinde bir gayri insani, neredeyse bir gayret sarf ederek ortaya koyduğunuz bir tanı kiti var. Bu tanı kitinin yüzdesi son derece yüksek anladığım kadarıyla. Piyasadaki genel tanı kitlerinin dışında bir de bir moleküler biyolojinin üzerine tesis edilmiş bir kit olduğunu ben sizinle <laughs> öğrenmiş oldum.
Evet.
Hem sizi birazcık tanıyalım. Nasıl bir firmasınız, neler yapıyordunuz bugüne kadar? Koronayla çıkmadınız ortaya tabii.
Yok, hayır. Ben eğitim olarak moleküler biyoloji ve genetik bölümünü bitirdim Boğaziçi'nde. Master ve doktoramı da aynı bölümde yaptım. Ve 2002 yılından beri de, yani mezun olduğum tarihten itibaren de moleküler tanı kitleri geliştiriyorum.
Farklı farklı virüslerle ilgili.
Farklı, tabii ki farklı virüslerle ilişkili. RTA firması da 1996 yılında kuruldu. Onlar da 2002 yılından itibaren hepatit virüsleri, HIV virüsü, CMV virüsü gibi birçok patojenle ilişkili testler geliştiren bir firmaydı.
Yerli milli midir hocam RTA?
Kesinlikle.
Peki.
Dolayısıyla aslında Türkiye'de bir bilgi birikimi, bir know-how var zaten bu kitlerin nasıl geliştirileceğiyle ilişkili.
Hı. İlk defa yaptığımız bir şey değil diyorsunuz.
Hayır, ilk defa yaptığımız bir şey değil. Zaten o yüzden de hızlı yapabiliyoruz. Biz
Ama hiçbir tanı kitini bu kadar hızlı geliştirmek zorunda kalmamışsınızdır diye düşünüyorum.
doğru, doğru haklısınız. Çünkü şimdi tabii
Biraz o süreci dinleyelim sizden. Çünkü Çin'den Türkiye'ye geliş süreci arasında, bu arada Çin'de çıkması hani Türkiye açısından maalesef böyle konuşmak üzücü ama bir avantajdır diye de düşünüyorum. Mutlaka bilmiyorum Çin'den bir bilgi birikimi geldi. Dün daha bir ilaç ithal edildiğini açıkladı Sayın Fahrettin Koca.
evet, evet.
Siz bu süreci nasıl götürdünüz hocam? Onu biraz anlatın. Mesela Çin'le bir bilgi değişimi oldu mu? Oradan bir şey aldınız mı? Feedback aldınız mı? Biraz anlatın bize detaylı.
Şimdi şöyle oldu. Aşağı yukarı bütün firmalar için aynı prosedür geçerlidir diye düşünüyorum. Çin'de 2019 yılının sonunda bu olay patlak verdikten sonra hızlı bir şekilde tabii herkes bu virüsü araştırmaya başladı. Ve çok hızlı bir sürede de Dünya Sağlık Örgütü bu virüsün genomik dizilerini yayınladı.
Aralık ayı falan mıdır bu 2019 sonu?
Evet, evet, evet. Bunun amacı da bu test üzerinde tanı kitleri geliştirmek isteyen firmalara bu bilgileri sağlamak. Aşağı yukarı bütün firmalar eşdeğer zamanlarda bu diziyi alıp onun üzerinde çalışmaya başladılar.
Türkiye'de sizin gibi başka firmalar var mıdır Onur Bey?
Var, başka firmalar da var, başka yerli firmalar da var. Ama tabii yurt dışındaki yabancı firmalar da hızla benzer kitleri geliştirmeye başladılar.
Hı hı. Fakat yine de çok özür diliyorum, araya giriyorum zaman zaman ama bu tanı kiti konusunda ciddi bir eksiklik olduğu yönünde devletlerin, gerek İtalya gerek başka ülkelerde, en başta Türkiye olmak üzere bu konuda eleştiriler var. Hani yeterince kitimiz yok, yeterince tanı koyamıyoruz, hani daha hızlı olmalıydı gibi de bazı eleştiriler var. Ama baktığımız, anladığımız kadarıyla da vivit bir çalışma ortamı varmış bilim dünyasının, canlı, yoğun bir son 3-4 aydır.
Var. Aslında tabii çok kötü bir tablo var dünyada ama bu moleküler biyologlar ve bu alanda kit geliştiren, ürün geliştiren firmalar için de ön plana çıkmak için bir avantaj oldu. Bizim farkımıza varıldı açıkçası, öyle söyleyeyim.
Anladım. Yani bu kadar kıymetli değildik evvelden diyorsun.
Değildik, kesinlikle. Yine yapıyorduk ama kimse bilmiyordu, tanımıyordu bizi.
Bu kadar talep görmüyordu kitler. Peki, çünkü bir pandemi yaşanmadı bilinen tarihte.
Evet, bu ölçekte bir pandemi yaşanmadı.
Peki.
Aslında yani biz tüberküloz kitleri de üretiyoruz. Mesela tüberkülozda dünyada her gün 2000 kişi ölüyor ama bu kadar ön plana çıkartılmıyor.
Şimdi çok önemli bir şeyden bahsediyor <laughs> Onur Bilenoğlu.
Çünkü etkili. <laughs>
Hani başından beri söylediğimiz bir şey var. Buradan virüse de bağlayacağız konuyu. Ne kadar agresif, ne kadar saldırgan. Hani şu an adeta bir canavarlaştı koronavirüs gözümüzde ama sadece tüberküloz çok eski bir hastalık. Hala 2000 kişi ölüyor mu?
Kesinlikle.
Her gün.
Hala 2000 kişi. Dünyada en fazla ölüme sebep olan bakteriyel ajan tüberküloz.
Evet.
Fakat tabii öldürdüğü insan profiline baktığımız zaman daha gelişmek aynen öyle.
Evet. Ses getirmiyor galiba anladığımız kadarıyla.
Yani dünyanın liderlerini etkileyecek ya da zenginleri de etkileyecek bir hastalık olmadığı için hep göz ardı edilen bir hastalık.
Çok acı, değil mi?
Açlık benzer şekilde, açlıktan da dünyada çok fazla sayıda insan ölüyor.
Evet. Evet. Tabii.
O yüzden bu aslında bu sektöre bir farkındalık getirdi ve bizim farkımıza vardı insanlar. Biz bu bir kişinin adını daha anmak istiyorum, burada söylemek istiyorum.
Biraz ekibi de anlatın hocam bize.
Evet,
Ortada bir başarı var sonuçta. Bütün dünyanın kullandığı kitleri üretiyorsunuz. Siz üretenlerden birisiniz.
evet, evet.
Kimler var? Buranın kahramanları kimler? Bilim insanları.
Şimdi Benim firmadaki partnerim Ümit Fırat, o da Boğaziçi Üniversitesi Moleküler Biyoloji Genetik Bölümü mezunudur. Biz onunla yıllardır aynı yolda yürüyen iki kişiyiz. O da çok yakın arkadaşım ve tamamen bu işe gömülmüş durumda.
Boğaziçi'li mi o da sizin gibi?
O da Boğaziçi'li.
Okul arkadaşısınız.
Evet, yani ben ondan biraz büyüğüm, asistanlığını yapardım <laughs> okuldayken. Bir de adını söylemek istediğim ikinci bir kişi Profesör Kamil Önder. O da Avusturya'da yaşayan çok değerli bir bilim insanı. Biz birlikte geliştirdik kiti onunla.
Enteresan. Yani siz Avusturya ile Türkiye arasında bir köprü kurdunuz adeta. Bilimsel bir bilgi aktarımı köprüsü.
Aynen, aynen öyle. Evet, kesinlikle ve bu virüs ortaya çıktığı zaman Kamil Hoca ile birlikte çok mesai harcadık bunu hızlı bir şekilde geliştirmek için. Ve bundan sonraki virüsler için de çok güzel bir platform oluşturuldu.
Hı hı. Bundan sonraki virüsler derken hani bir pandemi sezonu açıldı gibi konuşuyorsunuz hocam yani.
Bitmeyecek çünkü. <laughs> Yani bu ölçekte bir şeye uzun süre bir daha rastlamayız inşallah diye düşünüyorum ama
Evet, inşallah. Yani gülüyoruz artık. İzleyiciler kusura bakmayınız sevgili seyirciler.
yani virüsler biliyorsunuz çok dinamik mikroplar ve sürekli kendilerini geliştiriyorlar.
Biraz da sinirden gülüyoruz.
Yani bu pandemi bittikten sonra oh rahatladık diyemeyeceğiz açıkçası. Çünkü mutasyonlar geçiriyorlar, tekrar geliyorlar. Yani bir sene önce aşılandığınız influenza'ya karşı bir sonraki sene fayda sağlamıyor.
Evet. Şimdi onu soracağım zaten ben size, hani hep aşıdan bahsediyoruz ama gerçekten de diyorlar ki grip virüsü aşısı olmanıza hiç gerek yok. Çünkü her sene o kadar mutant bir virüs ki grip. Bir önceki senenin virüslerine karşı aşılanmanız bu yıl grip olmayacağınız anlamına gelmiyor.
Doğru.
Korona da eğer grip ailesi midir? Hangi aile? Biraz tabii ben virüsü de sormak istiyorum size. Çünkü siz o mikrobiyologlar, genetikçiler aynı zamanda virüsü alıp incelediğiniz ve bütün kılcal damarlarına şey olarak söylüyorum, soyut anlamda söylüyorum, içine kadar girdiğiniz için bu canlıların, canlı diyebilir miyiz her şeyden önce virüs?
Değil. Evet. Virüsün canlı olup olmadığı tartışma konusu.
Tartışılıyor değil mi? Yarı canlı mı diyorsunuz mesela?
Evet. Yani şöyle diyelim, içine girdiği organizmanın mekanizmasını kullanarak kendini çoğaltma güdüsüyle hareket eden, evet tabii kendi kendine çoğalamıyor.
Bir cana ihtiyacı var yani diyelim ya da. Bizim halk diliyle anlayabileceğimiz diliyle biraz onu da anlatın hocam bize.
Evet, evet.
Ne kadar agresif bir virüsle karşı karşıyayız.
Yani,
Dünyada tabii özellikle patladı ve bir anda çok popüler, çok ünlü insanların biz başta futbol dünyası, işte dün Fatih Terim açıkladı, duyduğumuz için gerçekten insanlar şu an büyük bir terör yaşıyorlar, korku yaşıyorlar.
evet, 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 evet.
Dolayısıyla neyle karşı karşıya olduğumuzu bize biraz anlatın.
Şimdi aslında ölümcüllük oranlarına baktığınız zaman sanki tablo o kadar da kötü imiş gibi gözükmüyor.
Şu an ortalama var mı? Nedir? Ve nereye ulaştık biz? Tanı konulan hastalar, hayatını yitiren hastalar korelasyonuna baktığınızda yüzde kaça ulaştı şu an?
Şimdi
Gribi aştık mı mesela?
bu yaş gruplarına göre değişiklik gösteriyor. Yani o yüzden mesela 65 yaşın üzerindekilerin sokağa çıkmasını engellemeye çalışıyorlar.
O da ayrı bir tartışma konusu ama.
Evet, çünkü Yani 0-40 yaş arasında ölümcüllük oranları %1'in altındayken yaşın ilerlemesiyle bu oranlar %3'e kadar çıkabiliyor. Ama baktığınız zaman yine de çok yüksek bir oran değil.
%1 ila %3 arası mıdır hocam özetle?
Aşağı yukarı, yani kesin rakamlar söylemek için yanımda şey yok ama evet aşağı yukarı %1'in altında hatta, yani genç nesilde.
Ortalama soruyorum tabii, tabii şüphesiz. Hatta.
Ama tabii izole vakalar çıkabiliyor. Yani genç olmasına rağmen hayatını kaybeden vakaların olduğu da bildiriliyor. Ama genelleme yaptığımız zaman sanki daha fazla yaşlıları öldüren bir virüs, bir enfeksiyon gibi gözüküyor. Dolayısıyla yani özellikle o kitlenin kendisine çok dikkat etmesi, evde kalması, bütün önlemleri alması gerekiyor. Yani virüs daha önceki yıllarda gördüğümüz SARS gibi, Ebola gibi aslında çok ölümcül bir virüs değil.
Hı hı. Siz hiç çalıştınız mı mesela? Çünkü hiç Türkiye'de ya da bu taraflara uğramadı o virüsler. Bir şekilde bloke oldular çıktıkları yerde.
Şimdi bunun enteresan bir şekilde bulaşıcılık özelliği biraz daha yüksek.
Nasıl yorumlamak gerek? Yüksek. Bu virüsün özelliği bulaşıcılığının yüksek olması.
Evet. Kesinlikle. Sayın Merkel açıkladı mesela, Alman popülasyonunun %65-70'i enfekte olacak dedi.
Evet, kendisi de karantinada şu an. Tevekkeli.
Negatif çıkmış galiba sonucu.
Alınmış mı sonuç?
Yani dün öyle bir bilgi geldi, testi negatif çıktı diye. Sonuçta bunlar çok yüksek rakamlar gibi gözüküyor ama gerçek rakamlar. Yani virüsten kurtuluşumuz şu şekilde olacak, global bir bağışıklık kazanılacak.
Evet, evet.
Ve ondan sonra o virüs artık bizi hastalandırmayan, öldürmeyen bir virüs haline gelecek zaman içinde.
Yani olabildiğince tabii yaşlıların korunması gerekiyor. Yaşlı da demeyelim çünkü artık 60-65 yaşlar da hocam belli bir yaş sayılmıyor artık malum biliyorsunuz.
Evet. Doğru. Evet.
Anladığımız kadarıyla 80 plus'ın altı olan o 60-80 aralığında kuvvetli bir şekilde etkileyen bir virüsten bahsettiğimiz söylenebilir mi bilmiyorum. Bu konuda da veriler de tam net açıklanmış değil.
Ya şununla ilişkili aslında bağışıklık sistemiyle de doğrudan ilgili. Yani bağışıklık sisteminizde hiçbir sorun yoksa, altta yatan bir hastalığınız yoksa, kalp hastalığı, şeker hastalığı, obezite vesaire gibi sorunlarınız yoksa, o zaman çok büyük ihtimalle ya çok zayıf semptomlarla atlatıyorsunuz ya da belki hastanede yatsanız da iyileşme oranınız çok yüksek oluyor. Ama yaş ilerledikçe bağışıklık sisteminin de zayıflamasıyla birlikte etkiler daha ortaya çıkıyor ve daha tehlikeli hale geliyor enfeksiyon.
Hocam siz tanı kiti ortaya koyarken virüsü ne kadar tanıyorsunuz? Mesela virüsün hangi etkenlere maruz kaldığında ne kadar kendini var kılabileceğine dair bilgiler oluyor mu o süreçte mikrobiyologların elinde? Virüsle ilgili farklı farklı bilgilere ulaşıyor musunuz? Yoksa çok mu uzmanlaştınız orada da?
Şimdi evet, biyoloji çok farklı disiplinlerin bir araya geldiği, evet, yani tabii bir kısım virüsün nasıl etki ettiğini, nasıl hastalık yaptığını ve onu ortadan kaldırmak için ne gibi ajanların kullanılması gerektiğiyle ilişkili çalışırken, moleküler biyologlar tamamen virüsün DNA'sına, RNA'sına odaklanarak, ilgili bölgeleri hedefleyerek nasıl tanı kitleri geliştireceklerine kafa yoruyorlar daha çok.
Tahmin edebiliyorum ya, doktorluk tıp alanı hep öyle zaten.
Yani bizim için iş şurada başlıyor. Elimizde virüse ait bir genetik materyalin dizisi, kodu olduğu andan itibaren biz artık o koda göre çok spesifik, hassas testler geliştirmeye başlayabiliyoruz. Biz işin birazcık daha moleküler, zaten adı üstünde, yani DNA'sal hücre içindeki durumuyla ilişkili çalışıyoruz. Ve zaten bu da bütün zamanımızı alıyor bizim.
Evet.
Nasıl daha hassas kitler geliştiririz?
O kadar zengin bir alan ki orası zaten derinleştikçe diyorsunuz.
Kesinlikle. Farklı teknolojiler var. Şimdi yeni teknolojiler geliştirilmeye de çalışılıyor. Biyosensörler var. Bu alanda çok fazla teknoloji var. Biz de hepsini bunların yakından takip etmeye çalışıyoruz. Tabii bu yarış mı diyelim, savaş mı diyelim hiç bitmeyecek. Yani patojen mikroorganizmalar sürekli ortaya çıkacak.
Evet, hem yarış hem savaş galiba.
Biz de onlarla sürekli savaşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Benzer şekilde kanserle savaşmaya devam ettiğimiz gibi mesela.
Evet, yani kanserle ilgili belki diyorum ki rakamlar açıklanmalı mı acaba? Bundan sonra hep bir, bu arada Burçin'den rica edeceğim, son durumu hep böyle bir artık neredeyse böyle matik olur ya, sayaçlar gibi sürekli aktarıyoruz. Her an her saniye değişen rakamları. Belki de bütün yaygın hastalıklarla ilgili sadece salgın olarak tanımlanan bu tip virütikler değil, işte başta kanser, kalp krizi olmak üzere verseydik herhalde insanların biraz daha yaşam kalitesini artırma yönündeki tercihlerini daha etkiliyor olabilirdik diye düşünüyorum.
Evet.
Ne dersiniz bu konuda?
Kesinlikle. Yani zaten artık tıp bireyselleşme yönüne doğru hareket ediyor. Ve moleküler teknikler de bunu destekliyor. Yani artık eski alıştığımız gibi bir tane ilaç yapalım, bunu milyonlara satalım, hepsi iyileşsin gibi bir mantık yok.
Evet. Öyle bir şey yok. Her birey ayrı, biricik.
Her birey, çünkü birbirimize çok benzer olsak da DNA'mız birebir aynı değil. Yani %99.9'umuz benzer olsa da o 0.1 bile çok belirleyici olabiliyor.
Çok büyük bir fark anlamına geliyor. Tedavi anlamında özellikle.
Hem tedavi anlamında hem ilaçlara nasıl cevap verdiğimiz konusunda, ilaçları nasıl metabolize ettiğimiz konusunda birçok farklı şey gerçekleşiyor bizim metabolizmimizde.
Parametre, doğru.
Aynen, yani aynı ilacı kullanalım, sizde çok etki gösterebilir, bende hiç etkisi olmayabilir.
Evet. Benzer bir hastalık tablosu olan iki kişide aynı ilaca reaksiyon başka oluyor.
Evet, kesinlikle başka olabiliyor. Dolayısıyla tanı ve tedavide de bu moleküler yöntemleri kullanarak ilk önce hastanın bir resmi, bir genetik profili ortaya çıkartılıyor ve ona göre bir yaklaşım sergileniyor.
Evet.
Bu artık kanserde de böyle, diğer hastalıklarda da böyle olmaya başlıyor.
Muhtemelen bu tip virütik hastalıklarda da benzer biyolojik ya da moleküler biyoloji üzerine tesis edilmiş ilaçlarla biz %100 sonuç alacağız galiba, değil mi?
Evet, şimdi moleküler teknikler kullanarak virüsü tanımlarken çok fazla sorunumuz yok. Çünkü eğer virüs çok hızlı değişmiyorsa sizi de beni de enfekte eden aynı virüs oluyor. Dolayısıyla orada bir sorunumuz yok. Bizim bu viral enfeksiyona tepkimiz farklı oluyor ama.
Anlıyorum.
Dolayısıyla orada işin tanısından çıkıp tedavisine geçmek gerekiyor. Orada da yine bireysel tedaviler gündeme geliyor.
Kişiselleştirilmesi gerekiyor. Şimdi şu da çok merak ediliyor. Efendim işte Çin'de ilk ortaya çıktığında bu virüs başkaydı. İtalya'da daha agresifleşti, daha saldırganlaştı gibi yorumlar da yapılıyor. Siz bir moleküler biyolog olarak Çin'deki virüsle İtalya'dakinin Avrupa'ya dağılan virüsün aynı olduğunu düşünüyor musunuz? Olay tamamen mücadele yöntemlerindeki farklılık mı? Öyle mi tanımlamak mümkün? Yoksa kıta değiştirirken virüs biraz genetik yapısında DNA ya da RNA'sında bilemiyorum.
Bence öyle.
Siz bizi daha aydınlatın. Ufak tefek değişiklikler göstermiş olabilir mi?
Öyle bir bilgi yok elimizde. Yani bir değişim gösterdiğiyle ilişkili bir bilgi yok. Hatta yıllar önceki SARS salgınındaki genoma da çok büyük benzerlikler gösteriyor virüs. Birebir aynı değil. Zaten biz o aynı olmayan bölgeleri hedefliyoruz tanı kiti geliştirirken.
%20'lik bir fark mı var deniliyordu? %80 SARS'a dayalı bir virüstür bu, %20 mutant bir virüs. Doğru mu?
Tam oranını bilmiyorum ama bir miktar değişiklik gösteriyor ve o değişiklik bizim avantajımıza, çünkü biz spesifik olarak yeni virüsü bu değişiklikleri sayesinde tanımlayabiliyoruz.
Bilmiyorsunuz ama.
Dolayısıyla da
Hı hı.
yani İtalya'ya geçerken değişti de o yüzden mi daha öldürür hale geldi diyemiyorum.
Diyemiyoruz. Çünkü bir sürü başka parametre var.
Bu aynen, evet, daha çok onunla ilgisi olduğunu düşünüyorum.
İnsanların tedbirsizliği en başta belki. Toplumların sosyolojik yapılarının farklılığı, aynı zamanda da devletlerin mücadele yöntemlerinin başkalığı, farklılığı ve daha pek çok şey.
Evet, kesinlikle. Yani Avrupa'yı bir bütün olarak aldığınız zaman niye sadece İtalya, niye etrafındaki ülkelerde de değil?
Şimdi o da çok enteresan geliyor hocam. Zaten hani bizim kafamız o kadar çok soru işaretiyle, müphem şeylerle dolu ki o yüzden komplo teorileri de biliyorsunuz çalışıyor bir yandan.
Evet.
Yani siz bir doktor olarak bir virüsün İtalya'da bu kadar öldürücü olması ama diğer ülkelerin açık ara geriden gelmesini mesela nasıl açıklarsınız? Almanya mesela işi çok iyi götürüyor. Kimi diyor ki işte Almanya'da homeopati, efendim fitoterapi gibi şeyler tıp fakültelerinin çatısı altına alınmış. Hani Çin'de de keza öyledir. Hani çok farklı yöntemlerle de eşgüdümlü mücadele ediliyor. İtalya bu konuda çok hassas, çok zayıf bir noktadaymış anladığımız kadarıyla tıp ve imkanlar olarak.
Burada şunu söyleyebiliriz, yani burada mesela Güney Kore örneğini de verebiliriz. Güney Kore ilk baştan itibaren tanıya çok yüklendi.
Hı hı.
Söylenen rakamlara göre günde 20 bin test yaptılar.
Hı hı. Günde 20 bin muazzam bir rakam hocam, değil mi?
Günde 20 bin yüksek bir rakam tabii.
Evet, evet. Türkiye'deki tanı konusunda da çok tartışmalar var. Yeterince tanı konulmuyor. Tabloyu tam bilemiyoruz bu bakımdan diye. Ne düşünüyorsunuz o konuda? Ankara sizin bu mesela test ürettiğiniz kitlerle ilgilendi mi? Ankara'yla görüştünüz mü? Bu sayı daha da artırılabilir mi ya da artırılacak mı önümüzdeki günlerde tanı kiti kullanımı konusu?
Arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Biz Yetkilileri bilgilendirmeye çalıştık. Var olduğumuzu, bu işi yaptığımızı, evet biz kendimizden haberdar ettik ve bu kitleri geliştirebildiğimizi, ihtiyaç olması durumunda da sağlayabileceğimizi bildirdik kendilerine.
Aradılar mı sizi? Ha, siz kendinizden haberdar ettiniz.
Test sayısı önemli hakikaten. Yani ne kadar fazla test yaparsanız resmi o kadar daha net görürsünüz.
Hı hı.
Erken sırada pozitifleri belirleyip ondan sonra onları izole etme yoluyla da bulaşın önüne geçmek daha kolay olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla test kitinin sayısını arttırmak, test sayısını arttırmak çok önemli.
Sizin ne kadar bir üretim kapasiteniz var Onur Bey?
Bizim haftada 500 bin test üretim kapasitemiz var.
Hı hı.
Yani oldukça yüksek.
İyi bir, yurt dışına nerelere satıyorsunuz mesela ürünleri, kitleri?
Ülke ismi söylemeyeyim ama geniş bir
Geniş bir coğrafya anladım. İtalya var mı mesela? En önemli, en çok yangının olduğu yerden başlayalım.
İtalya'ya da yolluyoruz, evet. Yani Avusturya var, Almanya var, Avrupa'da var, Orta Doğu var, Asya'da var.
Hı hı.
Geniş bir coğrafyadan talep geliyor şu anda. Dolayısıyla daha yeni yeni anlaşılıyor aslında test etmenin ne kadar önemli olduğu.
Evet, evet. Güney Kore örneği üzerinden de yola çıkılarak.
Kesinlikle o çok...
%99,5'luk bir netlik veriyor sizin testleriniz. Moleküler biyolojinin ürettiği o bilim üzerine dayanmış testler değil mi?
Evet, genellikle 99,5, 99,9 gibi hatta çok yüksek bir özgürlükleri var.
Hatta çıkıyor. Diğer kit ne? Yani biz şimdi mesela Fatih Terim'de bile okuduk. İşte ilk iki test ya da bir test negatif çıkıyor. Ondan sonra pozitif çıkıyor filan. Bunu çok duyuyoruz. Çevremizde de duyuyoruz.
Evet.
Diğer test ne testi oluyor hocam?
Diğer test antijen antikor testi, hızlı test diye geçen test.
Hı hı.
Bu, evet, bizimki de aynı.
Boğaz süpüntüsü üzerine çalışıyor diyorlar antijen. Siz ne üzerine çalışıyorsunuz? Aynı.
Bizimki de burundan ya da boğazdan alınan sürüntüden çalışıyor.
Burun ya da boğaz.
Arada farklılıklar var tabii. Farklılıklardan bir tanesi süre. Moleküler testler 1 saatle 3 saat arasında yanıt verirken bu hızlı testlerimiz 10 dakika, 15 dakika gibi sürelerde çok daha hızlı yanıt verebiliyorlar. Fakat burada da özgüllük ve hassasiyet konusunda sıkıntılar olabiliyor.
Yani?
Yani 99,5 dediniz ya, onlarda %80'lere düşebiliyor bu özgüllük oranı. Dolayısıyla özellikle de enfeksiyonun daha ilk 7 haftası ilk 7 günü dolmamışsa, bir haftası dolmadıysa yalancı negatiflikler verebiliyor.
Hı hı.
Şimdi
Yani virüsün çoğalması gerekiyor biraz daha anladığımız kadarıyla. Doğru tanı koyabilmek, doğru
sadece virüsün çoğalması değil, vücudun ona karşı bir tepki göstermesi gerekiyor.
reaksiyon göstermiş olması, yeterince reaksiyon diyelim üretmiş olması lazım.
Yani antikor üretmesi gerekiyor ki, çünkü bu test antijen antikor ilişkisiyle pozitiflik veren bir şey.
Hı hı.
Siz eğer daha ikinci gününüzdeyseniz, üçüncü gününüzdeyseniz enfeksiyonun, vücudunuzda henüz böyle bir immün reaksiyon oluşmamış olduğu için test negatif çıkabiliyor.
Evet.
O yüzden tekrar ediyorlar bir gün sonra, iki gün sonra.
Evet. Aynı şey sizin test kitleriniz için de geçerli midir hocam?
Aynı şey bizim test kitlerimiz için de geçerli ama bizimki
O hassasiyet. Daha erken evre yakalayabiliriz diyorsunuz.
birkaç gün daha erken yakalama şansı veriyor. Çünkü bizimki vücudun ürettiği karşılığı ya da responsu değil, bizzat virüsün kendisini ölçüyor.
Peki, anlıyorum.
Öyle bir fark var yani.
Peki, siz antikor peşine düşmüyorsunuz, virüsü şey yapıyorsunuz, takip ediyorsunuz, izine düşüyorsunuz, hedefliyorsunuz.
Virüsün kendisini biz hedefliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Yani soru o kadar çok ki kusura bakmayın, biraz böyle <laughs> şey oldu ama kolaylıklar diliyoruz, tebrik ediyoruz Onur Bilenoğlu.
Mutlaka. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Diliyoruz test kitinde gösterilen bu başarı aynı zamanda solunum cihazından tutun pek çok işte bu tip pandemilerde çok farklı şeylere ihtiyaç duyacağız belli ki. Tıp alanındaki yerli milli üretime de örnek olsun, arkası gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum.
Ben de dünyanın bu illetten bir an önce ama özellikle de ülkemizin kurtulmasını temenni ediyorum.
Sağ olun Onur Bilenoğlu. Kısa bir reklam arası, gün ortası devam edecek.